Dört dörtlük koşullarda oynanacak karşılaşmayı heyecanla beklediğimiz bu güzel akşamdan herkese merhabalar. Bu maça geçtiğimiz günlerde gösterilen ilgiyi düşünürsek bugün taraftarların sahaya akın etmesi kimseyi şaşırtmadı. Misafir kulübün destekçilerinden de ciddi bir katılım söz konusu. Bu harika atmosferde güzel hava koşulları da tarafların neşesine neşe katıyor. Bizi güzel bir maç bekliyor. Ne kadar önemli bir karşılaşma izleyeceğimiz gerçeği buradaki atmosfere de yansıdı. Stat coşkuyla dolup taşıyor. Aksiyon başladı bile. Hareketli birini bulmaya çalışıyor. Ve şut geliyor. Topu geri almak için acele etmeleri gerekiyor.
Oyunu bu kadar duraklatması doğru muydu emin değilim. Takım arkadaşları epey sinirlendi.
Hemen müdahale etti. Pasını verdi. Mbappe. Ustaca müdahale. Çok etkileyici. Tehlikeyi uzaklaştırmayı başardı. Geriden hemen oynadı. Kaleyi görüp şansını deniyor. Başarısız bir deneme.
Galatasaray kontrataklarda çok güçlü görünüyor. Net, hızlı ve en önemlisi de taktiklerine güvenen bir ekip.
Can sıkıcı bir durum. Ve umut vadeden bir pozisyon daha sona erdi.
Savunma tetikte. Çok güzel bir müdahale.
İyi yolladı. Ve kaleci muazzam tepki veriyor.
Çok çok iyi. Daha fazlasını beklemek ayıp olur.
Galatasaray ilk köşe vuruşunu kullanacak. Kaleyi deniyor. Göz korkutan bir deneme.
Güzel hamle yaptı ama ne yazık ki kaleyi bulamadı.
İyi düşündü ama hayata geçiremedi. İlginç bir top geldi. Bayrak yok. Henüz bir gol sesi çıkmadı. Sneijder. Güzel bir pas geldi. Offside'e yakalandı.
Alexander Arnold. Evet, kritik bir anda kaliteden ödün verdi.
Hareketlilik iyiydi ama pas hedefini bulamadı. Keyif kaçıran bir durum.
Top boşta. Bakalım ilk kim yetişecek? Kullanacakları ikinci korner bu. Bitirebilir mi?
Belli ki risk alacak havada değil.
Ani bir kontratak. Ağır baskı meyvelerini verdi. Bitirmek istiyor. Daha iyi performanslarında görmüştük.
Evet, olmayacak iş değildi ama sıra dışı bir performans gerekiyordu.
Kullanılacak. Evet, üçüncü köşe vuruşu kullanılacak. Çok güzel fırladı. Boşa çıkan topu almak için mücadele başladı. Sorunsuz uzaklaştırdı. Şimdi savunmadan hücuma geçme fırsatı olabilir. İlerlemeyi başardı. Net bir faul, hiç şüphe yok. Evet, sarı kart geldi. Denilson. İki rakip karşı karşıya. Müthiş bir mücadele. Haaland. Sneijder. Şimdi kontratak zamanı. Mbappe kurtulmayı başar. Şuta çeviriyor. Gol! Galatasaray'ın golü. Ve öne geçiyorlar.
Evet Gökhan, savunmanın da hatası var tabii ama pasın zamanlaması mükemmeldi.
Galatasaray öne geçiyor.
Yaptı yine yapacağını. En iyi yaptığı iş bu. Tam da böyle anların adamı.
Çok önemli bir müdahale. Ve ileri oynadı. İşte şut! Ah, başarısız bir deneme. Haaland.
Top boşta kaldı. İlerliyor. David Villa. Topu vakit kaybetmeden geri aldılar. Beklenen gol ilk devrenin son anlarında geldi. Evet, skor 1-0. Ve şut geldi. Ve gol geliyor. Coştular resmen. Durmak bilmiyorlar.
Daha önce de düşünülmüş bir plan gibi. Topu al, hücuma çık.
Evet, fark 2 oldu.
Kimi?
Evet, şut şansı. Ah, hafızalara Görünen o ki bu ilk devrenin son pozisyonuydu. İlk yarı sana neler düşündürdü Müjdat? Galatasaray ilk 45 dakikada gelen 2-0'lık skorla oyunu domine eden taraf. Karşılaşmaya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Devre arasında iki tarafta da değişiklik yapılmadı. Evet, top ne yazık ki koşu yolunu bulamadı.
Futbol eğerlerle ve amalarla dolu ama eğer o pas geçseydi.
Ve pasa müdahale geldi. Messi! Ve top kontrolden çıkıyor. Sneijder. Sneijder ileri hücum ediyor. Sneijder takım arkadaşlarından özür diliyor.
Evet, ufak bir
Mbappe! Durdurak bilmiyorlar. Rakiplerini iyice geride bırakıyorlar.
topu kaptırdığında böyle yakalanma ihtimali var işte.
Güzel vur. Topu ağlarla buluşturuyor. Ve umutlar bir kez daha tazeleniyor. Elinden geleni ardına koymadı. Çok sert.
Kaliteli bitirdi. Kontrolü hiç kaybetmedi. Müthiş bir golle performansını taçlandırıyor.
Yoksa muhteşem bir geri dönüş mü geliyor? Salah. Çok iyi zamanlama. Mükemmel bir müdahale. Salah kabahatinin farkında gibi.
Evet, yapacağını çok.
Güzel oynadı. Ve atakları şimdilik sona erdi.
Sneijder. Evet, yakalaması zor bir top oldu. Sol kanada oynadı. Etrafında kimse yok. Hünerli ayaklara karşı çok etkili bir savunma. Araya girdi. Güzel hamle. İleri pas. Uzun oynadı. Salah. Tehlikeli bir pas. Çok iyi. Koşan arkadaşını görmeyi başardı. David. Mbappe. Sneijder. Messi. Messi! Ve top ortada. Tekrar denedi. Savunma hep birlikte oh çekiyor. Arkaya aşırttı. Messi. İleriye oynuyor. Beckenbauer ön sezilerini devreye sokuyor. Koşan arkadaşını bulmaya çalışıyor. David. Fırsat yaratmayı başardı. Bir ve şut! Top boşta. Seaman topu oyunda tutmaya çalışıyor. 75 dakikayı geride bıraktık. Daha ileriye gönderdi. İyi oynadı. Tehlikeyi önlemeyi başardı. Haaland offside pozisyonunda.
Substitution on the field, number 21.
Görünüşe göre iki tarafta yedek kulübesine bir fırsat veriyor. İleri doğru, önü açık. Sıyrılabilecek mi? Ve ilerliyor. Son vuruş.
Number 10. Coming on the field, number 11, Freddie Ljungberg.
Costa Curta.
Number 18, Neymar.
Defansın arkasına.
Number 4, Fernando Torres. Number 16, Rodri.
Number 7, Bellingham. Substitution in progress.
Bellingham topu büyük hevesle aldı ama istediğini tam olarak başaramadı. Ve top takıma geri dönüyor. İleriye oynamak istiyor. Rakibini geçmeyi başardı. Hernandez aman vermiyor. Oyun süresinin son 5 dakikası. Yüksekten enfes bir pas. Ve müdahale geliyor. Dixon. Aradan bir pas. Aradan gönderiyor. Topu aceleyle uzaklaştırıyor. Sola oynadı ve müdahale geldi. Koşan arkadaşına doğru çok güzel okudu.
Two added minutes have been indicated.
2 dakika eklendi. Harika bir pas. Alexander Arnold. İyi okudu. Etkili bir hamle. Hakem karşılaşmayı